Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, ülkemizin bu anlamda birliğine, dirliğine, kardeşliğine göz dikenlere karşı biz hem Büyük Birlik Partisi'nin mensupları olarak hem de Cumhur İttifakı'nın mensupları olarak bir mücadele verdik ve bu mücadeleyi vermeye de devam ediyoruz. Elhamdülillah milletimiz bu mücadelemizde hep bizim yanımızda durdu. İnanıyorum ki bundan sonra da bu mücadelemiz inkıtaya uğramadan güçlü bir şekilde devam edecektir. Pazartesi günü Batı Trakya'daydık. Merhum Sadık Ahmet'i anma programına katıldık. Orada da gördüğümüzde Gümülcine'de, İskeçe'de, Dede Ağaç'ta, çarşıya çıktığımızda nasılsınız diye oradaki soydaşlarımıza, kardeşlerimize sorduğumda hemen hemen tamamının verdiği cevap şu: Siz iyiyseniz biz de iyiyiz. Siz varsanız biz iyiyiz. Türkiye varsa biz iyiyiz. Türkiye güçlüyse biz iyiyiz. Binaenaleyh Türkiye güçlü olmak zorunda. Türkiye birliğini, dirliğini, beraberliğini muhafaza etmek zorunda. Sadece Türkiye'de yaşayanların huzuru ve mutluluğu için değil, Batı Trakya'da yaşayanların mutluluğu için de, Doğu Türkistan'da yaşayanların mutluluğu için de, Kerkük'te yaşayanların mutluluğu için de, Filistin'de yaşayanların mutluluğu için de Türkiye birlik olmalı, Türkiye beraber olmalı ve Türkiye güçlü olmalı.